Poşet çay artık doğadan.
Abi o ne ya? Gofret.
Abi üçgen bu.
Alpella üçgen gofret. Daha çok kat, daha çok çikolata, daha çok tat. Alpella üçgen. Cep telefonundan sonra en büyük icat.
Dünyanın en iyi otomobilleri. Lastiğiniz hazır. Impetus Revo. Lasta'dan. Impetus Revo'yu 31 Ekim'e kadar maksimum kartınızla alın, 2009'da ödemeye başlayın.
Yeni Patos Kritos Meksika ateşi. Acılı.
ÖSS ve SBS'de şampiyon.
Erkekler de yanar, hem de nasıl yanar. Yanıyorsak eğer, kalbimizde aşk var.
Arko tıraş kolonyası. Yanıyorsak aşkımızdan.
Posta okside bulunan aktif oksijen formülü sıvılarla kıyaslanamayacak kadar güçlü. Gelin bunu kan, hardal, domates ve çimen lekeleri ispatlayalım. Geniş Posta Oksi'nin sıvı leke çıkarıcılardan ne kadar üstün olduğunu birlikte görelim. Leke çıkarmada oksitozun üstünlüğü ortada. Geniş Posta Oksi ile yıkayın, lekeleri aklayın.
Bence güne %100 özgüvenle başlamak çok önemli. Çünkü böyle günlerde kendimi daha iyi hissederim. Tam anlamıyla hazır olduğumu düşünür ve yakınlaşırken %100 özgür olurum. Head & Shoulders'ın bana kazandırdığı özgüvenle bunu başarıyorum.
Actizing formülüyle Head and Shoulders saç derisine etki eder ve kepeği %100'e kadar önler.
Bence kepeğe karşı ondan iyisi yok.
Head and Shoulders, %100 kepeksiz saçlarla %100 özgüven.
Teşekkürler. Arkadaşlarım kıyafetlerimin hep mis gibi koktuğunu söyler. <laughs> Oysa oho, yıkayalı haftalar olmuş. Makineden çıkarıyorum, kokuyor. Asıyorum, kokuyor. Kaldırıyorum, hala kokuyor.
Kullananlar biliyor. Yumoş Ekstra'nın mükemmel kokusu tam 6 hafta kalıyor. Yumoş Ekstra. Ekstra yoğun, ekstra kalıcı.
Jean Amerika'nın şalvarıdır. Amerika'nın sözüm ona rahatlığına karşı Akdenizli defakto.
Yumoş Ekstra kremin küçücük bir kapağı sizi şımartmaya yeter. 6 hafta kalıcı kokusuyla Yumoş Ekstra Krem. Giysilerinize yumuşacık bir dokunuş.
Herkes sizin arabanızda olmaya can atacak. Tabii Glade Oto Parfümünüz varsa. Çünkü Glade Oto Parfümü yeni havalandırma kanallarıyla parfümün arabanıza daha çabuk ve etkili şekilde yayılmasını sağlar. Size de bunun zevkini sürmek kalır. Glade Otosport. Glade, ferahlığı hissedin.
Tiger Woods, 5 yaşından beri şampiyon. Roger Federer, kortların üst üste 4 yıl kazanan tek yıldızı. Thierry Henry, Avrupa ve Dünya Kupası sahibi. Kenan Sofuoğlu, en fazla birincilik rekoruyla dünya şampiyonu. Fusion Power Phenom'la her gün nasıl bir fenomen olduğunu göster. Fusion Power'ın rahatlatıcı mikro titreşimleri sürtünmeyi azaltır. Bıçakları neredeyse hissetmezsin. Sen de Gillette'in en rahat tıraşıyla güne başla. Kendini göster, fenomen ol.
Pırlanta. Mükemmelliğin ölçüsü. Bulaşıkta mükemmelliğin yeni ölçüsü ise Calgonit Quantum. Aslında sadece bulaşıktan bahsediyoruz. Ama biz her yıkamada mükemmel sonucu hak ettiğinize inanıyoruz. Calgonit Quantum. Pırlanta kadar mükemmel.
Saç dökülmesi sorunuyla yüzleşin. Priorin'le tanışın. Saçlarınız artık Priorin'le güçlensin. Sağlıklı saçlar için bitki özlü Priorin. Bayer güvencesiyle sadece eczanelerde.
Hyundai Keyifli Sürüş Festivali 9-12 Ekim arasında Hyundai yetkili satıcılarına gelin, hayalinizdeki Hyundai'lerle bir tur atın, çekilişle muhteşem bir i10 kazanın. Daha birçok sürpriz hediyeyi ve Otoşov'a özel kampanyayı kaçırmayın. Hyundai, Drive Your Way. Poşet çay artık doğadan.